Daha kimse kalkmamış mı?
Daha sabahın 9 olmadı be kızım. Herkes kalkmıştır da odasındadır herhalde.
Ökkeş abi, iyi ki erkenden hallettik bu işi.
Bu sadece bir hediye değil, işin içinde sürpriz de var galiba Zehra kızım ha?
Öyle gibi. Ökkeş abi, gerçekten çok teşekkür ederim. Yani benim için öyle büyük bir iyilik yaptın ki.
Ne demek o kızım, rica ederim. Neyse ben mutfakta hediyeye bir bakayım. Hadi hoşça kal.
Tamam.
Aa! Aa, tablom! Tablom nerede?
Anne ne oldu?
Ayşe tablom nerede? Kim değiştirdi bu tabloyu? Kim yapabilir ki bunu?
Ben kaldırdım.
Ha?
Ama seveceğinizi düşünmüştüm. Yanlış bir şey yaptım galiba.
Peki niye bana sormadın? Ne münasebetle kaldırırsın sen benim tablomu?
Zehra, o tablo annem için çok önemli. Yani manevi bir değeri var. Gerçi sen bunu nereden bilecektin ki?
Keşke bana sorsaydın. Ama hiç buna lüzum görmedin galiba. Bu yaptığın hiç ama hiç doğru değil.
Anne.
Abi Zehra bilmeden annemin tablosunu kaldırmış da.
Zehra? Öyle kafana göre hareket etmeden önce keşke evdekilere, özellikle de teyzeme bir danışsaydın. Bu evde sormadan bir şey yapamayacağını bilmen gerekir.
Yapar Alev. Yapar. Sen anlamakta zorlanıyorsan ben sana bir kez daha söyleyeyim. Zehra benim eşim. Ve biz bu evde birlikte yaşıyoruz. Yaşamaya devam ettiğimiz sürece de istediğini yapar. Kimseye bir şey söylemek zorunda değil.